Harunyahya.
Efendim.
Ne yapıyorsun güzel oğlum?
Arabayı yıkıyorum.
Bakayım. Sen biliyor musun bu arabayı yıkama işini? Çok çamur olmuş araban ya. Rezil rezil. Yıka bakayım her tarafını. Şu çamurları da yıka. Ha? Aferin.
Yarın gidiyor anne.
Efendim oğlum?
Yarın gidiyor.
Köye veda ediyoruz. Hoşça kal.
Yarın gidiyor anne.
Mutlu musun, üzgün müsün?
Ne?
Mutlu musun, üzgün müsün?
Mutluyum.
Nereye gidiyoruz?
İstanbul'a.
Mutlusun.
Evet.
Walker'ın yanına al. Walker'sız hareket etme. Al yana. Tamam. Hah. Tamam, aferin.
Anne kafayı yanıma getirsene.
Tamam.
Leş gibi olmuş araba. Leş. Zelil. Araba leş gibi olmuş. Leş. Şuraya bak. Leş.